Merhabalar dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine bir Resident Evil dört videosuyla daha karşınızdayım dostlar. Her hafta içinde Resident Evil dört hafta sonu FIFA videolarımız devam ediyor. Şu anda Resident Evil dört Remake bilgisayar versiyonu Türkçe olarak ikinci bölümüyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olmayı, videomu beğenmeyi ve izleyip destek olmayı unutmayın diyorum. Evet, ilk bölümde zombilerle dolu bir köyde orada bayağı bir mücadele etmiştik ve oradan çıkmaya başarmıştık. Şimdi e, ikinci bölüme başlayacağız. İkinci bölümde bakalım bizi neler bekliyor. Hep birlikte oynayıp göreceğiz. üç D olan bu tarz oyunları çok seviyorum. Özellikle böyle zombi tarzı, korku, gerilim oyunları üç D olunca biraz daha rahat oynanıyor. Tabii üç D oyunların benim için bir artısı. Karakteri görmek bana çok daha keyif veriyor. Evet dostlar, girişimizi yapalım ve ikinci bölüme başlayalım. Evet, Ashley Graham'ın izini arıyorduk. Doğrudan canavarın yuvasına götürmüştü diyor.
Sacrificial lamb, you will receive our most sacred body.
Kurbanlık kuzu, en kutsal bedenimi alacaksın. Şimdi başlıyor.
It begins.
Shit, took my gear.
Eşyalarımızı almışlar. Evet, burada kalmıştık dostlar. Şimdi bizi burada yakalamışlardı ve eşyalarımızı almışlardı. Şimdi buradan çıkalım bakalım.
Condor one to Roost.
Evet, şunu kıralım hemen, şu sandıktan bir şeyler bulalım.
I've located Baby Eagle. It sounds like she's being kept in some church.
Eşyalarımız alınmış, o yüzden silahlarımız falan yok.
Great. That's good news.
Yeşil bitkiden ziyade bana şu an bıçak olsa daha iyi olurdu.
I heard it from this guy I know. He said his name is Luis Serra.
Evet, bölüm iki. Heh, bir bıçak bulduk. Mutfak bıçağı işimizi görür. Bıçaklı saldırılar diyor. Tamam. Kiliseye ulaş. Hedefimiz kiliseye ulaşmak. Gizli öldürmeyi anlatıyor. Zaten bildiğimiz şeyler daha öncesinde oynadığımız için. Resident Evil dört Remake'de evet, gizlice bıçağı sapla ve gebert. Güzel, hemen bir bıçak daha aldık ondan, iyi. Etrafta bir şeyler var mı? Şuradan devam ediyoruz bakalım. Ah, çömeldim ama yakalandık. Gel. Paltacı. Şunu bir paltacıyla tersi kaldı. İyi, vuramadı bana. <laughs> İyi. O es geçti. Bir daha yeşil bitki yok artık. Ya yeşil bitkiden ziyade bize lazım olan şu an için silah, mermi, mühimmat lazım. Burada bir şey var, alalım. Tabanca mermisi. Tabancayı bulalım da mermisini de hallederiz. Burada safir güzel. Oyunda ileride zaten satıcı çıkacak. Bunlar bizim işimize çok yarayacak. Bir bıçak daha bakalım olsun. Üç tane bıçağımız oldu. Ne yapalım? Ee, şey oldukça, kırıldıkça diğerine geçeriz. Tamam. Orada biri daha var. Bunlar şimdi gizlice yaklaşalım. Onu hemen sessizce arkadan şöyle geber.
Güzel, bayağı da on üç bin dokuz yüz elli paramız oldu. İlerlemeye devam edelim. Burada bir şey varmış. Şöyle sağa sola bakıyorum etrafta. Görünürde bir şey. Kapı kapalı. Şurada bir şey var. Bakalım bu neymiş. Aa, kapalı bir kapıyı açtık. Bırakınca iniyor. Dur hemen tekrar. O zaman arka tarafa geri gitmem gerekecek. Koş. Koş koş koş. Koş Leon. Şuradan. Hadi. Güzel. Yetiştik. Ha, bizim malzemeler buradaymış. Güzel. Alalım şunları.
I'll be taking these back.
Topla topla topla. Aynen, ben bunları geri alıyorum. Alalım. Aynen. Var mı başka bir şey? Şu san, şunu aç kapıyı. Ondan işimiz yok. Tamam, devam. Bak korktum ben, düşman ettim ne diyecektim.
Over here, stranger.
Yabancı buraya geliyor. Geliyorum Hacı abi, bakalım.
Let's do some business then, eh?
He tamam. Şey bu. Satıcı bu işte, tamam.
Welcome.
Tüccar. Güzel. Tüccar abi.
Got some rare things on sale, stranger.
Öncelikle bayağı bir şeyler topladık, satalım. O bodrum anahtarı dursun şimdi. Kristal güzel, mor kristal.
Ruby's all rubbish, thank you.
Yok, bayağı süslü kolye.
Combine that with some gems, and the price I'll pay for it will make your head spin.
Bana bazı mücevher eklersen diyor, ödeyeceğim fiyatı duyduğunda aklını kaybedersin diyor. <laughs> O zaman al senin olsun hacım. on bir bin güzel. Yakut iki taneymiş.
Now, you affix one of these beauties into a treasure, and it fetch a price higher than the sum of its parts.
Bayağı bir satalım ki hem silah update edelim hem silah, silah alalım. Özellikle istediğim şeyi istiyorum. Ee, ne onun adı? Pompalı istiyorum.
You'll get some bang for your buck, I guarantee it.
Oklatıcı varmış. Pompalı, pompalı istiyorum.
My advice, get them to bunch up, then send them flying with a blast of this.
Bak ne diyeceğim. Düşmanlarını bir araya topla. Sonra bunu da bununla kışlarını patlat.
<laughs> All my wares are in tip-top shape, I assure you.
<laughs> Güzel. Bunu almayayım şimdilik. Ee, bu da güzel silah ama sonra bir sprey alayım şöyle enerji için.
A bit more space never hurt anyone.
Kutumuzu geliştirelim.
Perfect size for you, stranger.
Daha fazla malzeme.
Thank you.
Satacaklarımız biraz daha var. Onları da satalım hemen hızlıca. Yumurtayı sattık.
Pleasure doing business with you.
Başka yok. Bitkileri satmayacağım. Barut dursun. Şuradan yükseltme yapayım hemen.
Your weapons are in good hands.
Tabancamızı yükseltelim.
Dazzled, are you?
En çok kullandığımız silah bu.
<laughs> Our craftsmanship demands.
Tamam.
Knife needs care every once in a while.
Pompalıyı da gücünü arttıralım şöyle.
Could be the difference.
Evet. Şimdilik bu kadar. Şimdi ilerleyelim bakalım.
Evet, şeyimiz büyümüş, çantamız. Çantamız büyümüş. Şimdi buradan evet işte barutlarla tabanca mermisi yapabiliyoruz. Yapalım. Bayağı bir mermimiz oldu. Biraz daha yapalım. Evet. Yani şu şeyleri birleştirelim. Otları birleştirebiliyoruz. Otları birleştirip böyle tüpte daha da küçük yer kaplamasını sağlayabiliyoruz. Onu da yaptım. Evet, güzel. Mermi buldum. O da iyi. Şuradan kaydedelim. Tamam. Şimdi pompalıyı bir alayım şöyle elime. Hah. Vay vay vay. Evet. Yakın mesafe için muhteşem olacak bir silah. Şimdi şuradan ilerleyelim. Şöyle deneyelim bakalım. Oo, paramparça. La ölmemiş gibi üstüme geliyor manyak. Tamam. Şuradan ilerleyelim bakalım. Ne var? Burada. Bu ne böyle ya? Neymiş burası böyle anlamadım. Aşağı inelim. Ha, geliyor. Biz şu sandığı kıralım. Malzeme, evet. Bu malzemelerle mermi yapıyoruz. O yüzden bize lazım. Gel. Hacı dayı. Gel bakalım. Şimdi tabancamızın mermisi fazla. Tabanca mermisi kullanalım burada. Bunlar anlamadım. Zombi mi? Pek zombiye de benzemiyor. Biraz değişik bir yaratık şeklinde. Hastalıklı diye geçiyor zaten herhalde. Tamam, bir hastalıklıyı daha geberttim. Şurada var bir tane. Şimdi ben bunu da gel. Al. Bir tek böyle tek tek yakalım da boşuna mermi harcamayalım yani. Mermiler de daha çok lazım olacak bize büyük ihtimalle. Mermi çoğalırsa zaten mermiyi kullanmaya devam ederiz. Şimdi şunları
One down.
biri gitti. Oradan dinamit atıp duran birisi var. Önce onu bir halledeceğim de. Şunu bir geber lan, o kadar bıçak salladım. Şunu. Oo güzel. Kendi şeysi kendi patlattım, yapma. Oo, bu hareket güzeldi. Helalsin Leon. Şarjör. Hadi. Al bakalım. Al. Tamam mıyız? Güzel, toplayalım şöyle. Pesetaları. Evet. O nereden geldi ya? O zaman bunu şöyle. Bıçak kırıldı. Sıkıntı yok. At dostum. Şurada ne var bakalım, tabii ki boş geçmeyelim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Sarı bitki bulduk. Başka sprey güzel. İyi, güzel. Devam. Karşı tarafa gidelim. Yani başka. Evet. Bir şey var mı diye bakıyorum şuralara. Buraya gir.
Ee, el bombası güzel işe yarar. Büyük ya düşmanlar geldiğinde el bombası işimize yarar. Bazı sesler duyuyorum ama nerede bunlar? Çık bakalım yukarıya. elli dokuz on iki bayağı bir mermimiz var zaten. Kırdım. Heh. Aradığım altıgen amblem. Gel. Kafadan bir tane daha. Geberdi. Şunu da. Oho, tam kafadan. Güzel. Ya gelen ölmem mi sen? Hocam ne? Şimdi geberdi sanırım. Yok. Aa, kalkmadan atlayamadım. Tamam. Sıkıntı yok. Öldürdük. İyi, yine biraz daha para, para topladık. Burasını bir şey yaparız tekrar. Satıcıya gideriz. Güzel bir sandık, hemen onu kıralım. Barut güzel. Ona lan daha oradan çıkıyor onlar şey karınca yuvası gibi. Al bakayım. Tek mi attım bu sefer? Şunu da vurayım <laughs> aşağıya. <laughs> Buradan aşağı üstünden. Geber. Oo, bu iyiydi dostum. Helalsin devam. Şunu da. Yani tek tek boşuna harcamayalım mermi. Bıçakla boğulursa boğulsun ya. Buluruz elbet. Bıçağı bulmak daha kolay. Tamam. Hala sesler geliyor. Nerede bunlar? Tekrar çıkayım bakayım yukarıya. İlerleyelim. Şu, şunu da kır. Tamam. Başka. Al şunu. Bıçak iyi. Şu eve girmedim sanırsam. Şurada bir şey. Küçük anahtar. Nenin anahtarıymış? Ee, aynı yere geldim. Burada <laughs> gidebildik herhalde. Geber la, geber ha. Şimdi şunları topla. Ee, ben bunlar aynı yerdeyiz şimdi. Bakalım şu kapıdan bir çıkayım. Çıkış bulmam lazım.
Burada birileri var. Oraya nasıl geçeceğim ben? Merdiven kırık. Ee, dur bakalım şuradan. Bir yol buldum. Bakalım buradan nereden geçeceğiz. Hadi be. Bu kadar sıkıyorum mermiyi. Tutturamadık. Boşa gitti mermiler. Önümüze geçti. Darbe yedik. Teyze. Teyze. Heh. Babası kim? Aha arkadan nereden geldi lan bunlar? Geç çekil çekil. Oo. Daha ölecek durduk yere var ya, hiçbir şey yokken. Hemen enerji var. Pompalıya geç şöyle. Gel. Al. Şimdi hemen şuradan sprey ya da evet şey kullanayım her. Tamam. Bunları toplayarak ilerleyin bakayım. Yok, yok, yok. Yine dinamit attı. Koş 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 koş. Al. Oğlum Allah, havadan gökten zembilleniyor ama böyle paramparça dedim işte. Şimdi bu sandığı al. Güzel yakut buldum. Başka. Şunu da kıralım. Diye yine bayağı para topladım. Çevir bakalım. Aç, yol açtım herhalde. Tamam. Şuradan. Oğlum nereden geldin? İlerleyelim bakalım. Yol şurada. Kapalı. Nereden ineceğim ben oraya? Şuradan hadi. İn Leon. Tamam, şuradan devam edelim. Koş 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 koş. Ee, gene buraya geldim. Ha, şunu kullanacağız buraya. Kullan bakalım. Ee, şekil çevireyim bakayım. Ters oluyor. Hmm. Ha, şöyle ee, nasıl olacak bakalım. Döndür döndür. Bir daha. Şimdi bir Takmayı deneyeceğim şimdi. Şöyle ayarlamaya çalışıyorum görüntüyü. Şimdi olmadı. Bak. O zaman şöyle döndüre döndüre deney ha. Şimdi oldu güzel. Çevir. Çevir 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 salla.
Hello, stranger.
Şimdi şu satıcıyla bir tane daha görüşeyim.
Welcome. Well then, what can I do you?
on bir binimiz oldu. Birkaç satılacak bir şeyler daha var. Satalım. Biraz daha update yapalım.
Easy choice, mate. Molding a weapon to suit your space of skill, friend.
Ateş hızı. Pompalı.
There you are, as you.
Pompalı şarjör kapasitesini yükseltelim. Pompalı daha çok lazım bize. Şimdi şu Yakut'u sat.
Thank you.
Başka
Well, well, I can certainly do something with this.
satılacak.
Got a selection of good things on sale.
Elimde iyi mallar bunlar.
Molding a weapon to...
altı bin pesetam kalmış hacı.
Killed now. <laughs>
Tamam şimdilik aman dikkat et, kendini öldürme. Tamam, teşekkür ederim. Sevimizi de yaptık. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim. Elimizde pompalımızla ilerlemeye devam edelim. Bakalım ne var ileride. Ha, yine Hacı dayım orada. Ona şöyle gizlice yaklaşıp kafayı. Evet, barut güzel. Sen nereden geldin ya? Gel. Ha, şey harcamayacağım. Barut harcamayacağım. Tamam. <laughs> Barut harcamayacağım. Barut bulduk bir tane daha. Mermi güzel. on tane daha tabanca güzel. Yerde tuzak var, ona dikkat edelim. Tamam. Gel teyze. Şimdi ben bir parçalayayım şöyle. Parça pincik. Tamam. Şunun kenarından. Var mı burada bir şey? Yokmuş. Devam edelim o zaman. Nereye geldik ya? Kıralım. Şimdi şu kargaları vurunca bir şeyler çıkıyor diye hatırlıyorum. Şu kargayı ben bir vurdum. Evet, bir şey çıktı hemen. Pedata. Olsun. Bunu da aldım. Var mı bir şey yok. İlerlemeye devam edelim bakalım. Yuh. Bir testere daha mı? Vur. Kafadan kafadan sık. Bir daha. <laughs> Güzel oldu. Tuzağa yakalandım. Tuzak sayesinde patlatmış oldum onu. Çok güzel oldu. Zümrüt iyi. Güzel. Şimdi ne var bakalım. Arkadan mı? Nereden geldiniz siz la?
Give me a break already.
Biri gitti. Yalnız kaldık. Gel. Sen de geberdin mi? Tamam, gebermiş. Topla. İyi, yine pesetayı topladık. Hayır, kapı kapalı.
No good.
Başka bir gidiş bulmam lazım o zaman. İşe yaramıyor. Şurada yok. E. Ah!
Çok kötü oldu. Kurt tuzağına yakalandık. Bu kapı, bu anahtarlar uyumuyor. O zaman başka yol yok. Şuradan gideceğiz mecburen. üç yüz peseta daha kazandık. Burada bir fıçı daha. Gir. Tamam. Girdik şimdi içeriye. Aç kapıyı. Üç. Ne geziyorsun sen oğlum? Ay, <laughs> ne yapıyor acaba? Ama onu hallettik iyi. Birdenbire şurada bir şey var.
Not too shabby.
Al dostum. Anahtar güzel. Küçük anahtar. Ne işe yarıyor? Küçük anahtar biliyorum.
Someone has shown up their neighbors.
Burada bir şey var. Eski fotoğraflarmış.
Old photos.
Tamam. Aha, burada bir şifreli dolap var. Üç tane ama bu kombinasyonlar çok uzun sürer. Nasıl yapacağız şimdi? Hmm. Deneyim birkaç kez. Olmadı. Bakalım böyle ipucu falan var mı? Burada bir sev var. Yine sev yapalım. İnsanlara aha, mahsullerini, domuzlarını ve bebeğini. Aha buldum. Tamam. Şurada bir şey var. Yok, bu anahtar olmuyor buna. Şunca bir fotoğraf daha buldum. Şimdi ne diyordu? Mahsullerini, e, domuzlarını ve bebeklerini diye hatırlıyorum. Evet, domuzlarını ve bebeklerini. Evet. Aynen, ipucu doğruymuş. Şimdi buradan kristal bilye mi? Ne yapacağım? Yukarıdaki kapıda bir yuvarlak bir şey vardı. Burada bilyeyi buraya mı yerleştireceğim? Ha, arkamdan iş çevirip duruyor. Ben bunu gebertmemiş miyim? Al. Al çıkanı tekrar. Şimdi şu kapıyı açabiliyor muyuz bakalım? Yok, bu anahtarlar bir işe yaramıyor. O zaman şu yukarıya tekrar. Orada bir kapı vardı. Orayı açacağım sanırsam. Şura. Yani bilyeyi yerleştirdim. Ve yok artık ya. Çocukken bilyelerle böyle ışığa falan tutup bakardık biliyor musunuz? İçinde böyle tomurcuklar olurdu. Bir şeye benzetmeye çalışırdık. Şimdi bu tomurcukları şu şekilde mi denkleştireceğiz? Yani bayağı bir zor, bayağı bir zor. Hadi biraz bir şeye benzettim şöyle. Biraz daha çevirmem lazım. Şimdi biraz daha benzedi. Döndür. Yok. Biraz şu tarafa. Şimdi sanırım tam döndürmem gerek. Yoktur şöyle. Çevir, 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 çevir. Evet. Yok artık ya. Şifreye bakar mısın? Heh.
Köy kayıtları bir şey bulduk. O neci? Şu bize yardım eden satıcının fotoğrafı. Onun evi miymiş yoksa? Topla tabanca mermisi güzel. Ne var orada? Hah, mühürlü anahtar sanırım bu. Aynen, hadi gidelim. Yine mi sen? Bu neci ya? Ya şuna bak, kurşun falan da işlemiyor. Nasıl bir... Oha! Nasıl bir şeysin sen ya? Tabancayı alıyor mu? Tabanca işlemiyor ki. Karın hediyeyi kabul etmiş. Ha, kanın pardon. <laughs> Karın al. Kanım hediye ne hediyesiymiş ya? Bir tane iğne vurmuştu bana ama. Aha. Bu ne? Beni bırakıp bunun peşine mi düşecek o şimdi? Kimdi o bize yardım eden? Sağ olsun. Hacı beni bırakıp ne gidiyorsun lan? Öldürseydim bari. <laughs> Bu bu tabanca hiçbir şey yaramıyormuş ya lan. Hediye mi? Kanında mı? Yani. Yine vurmuş diye hatırlamıyorum dostum ilk bölüm sonunda. Bölüm sonu aha. Bir bölümde bitirmiş olduk. İkinci bölümde tamamladık dostlar. Şimdi şu kapıyı da açayım.
Bruce to Condor One, I've got that intel you requested on Luis Serra.
Ondan sonra bu bölümü tamamlayayım.
It seems he used to be a researcher for Umbrella.
Bir şeyler var mı şu buralarda yok.
Umbrella?
Atak atak da güzelmiş ama.
I should have left him in that bag to rot.
<laughs> I'm sending you the details. Take a look, but Baby Eagle is your priority.
Yavru kartal önceliğimizmiş. Tamam, yavru kartal <laughs> önceliğimizse ona bir öncelik tanırız.
Copy that. Making my way to the church. Condor one, out.
Tamam, devam edelim şimdi. Hemen aşağıda bölüm üçe geçtik. Evet tamam. Bölüm üçe geçtik. Bölüm üçü bir sonraki videoda yapacağız dostlar. Şimdi şu kapıyı da bir açayım. Kiliseye ulaş. Nasıl bir kiliseymiş. Aa, kurt yakalanmış.
You too, huh?
Yardım edelim. Hadi. Güzelmiş kurt.
Take care of yourself, buddy.
Kendine dikkat et dostum. <laughs> Kurta derken biz yakalandık tuzağa ya. Hadi şu kapıyı açayım da artık bu bölümü tamamlayalım. Evet tamam. Kapıyı açtığımıza göre üçüncü bölümü ilerlemeye devam edeceğiz. Şimdi buradan oyunu durdurup ana menüye çıkıp bu videoyu, bu bölümü tamamlayalım arkadaşlar. Evet. Resident Evil dört Remake bilgisayar versiyonu. Evet, bu muhteşem klasik bir oyun. Çok güzel olmuş. Yani oldukça da sorunsuz oynuyoruz. Hiçbir sıkıntı yok oyunda. En yüksek ayarlarda oynamama rağmen dostlar. Evet, bu haftaki Resident Evil dört videomdan da bu kadar. Sağlıcakla mutlu kalın. Kanalımı beğenip abone olmayı, videomu izlemeyi, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuz hafta sonu FIFA yirmi üç olacak. Sağlıcakla mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.